Eşim bir türlü namaz kılmıyor. Ne yapmalıyım?
Büyük ihtimalle bu soruyu soran kardeşimiz bir hanım kardeşimiz. Çünkü üzülerek söyleyelim ki eşlerinin namazını, çocuklarının namazını dert edinme işi şu anda daha fazla hanım kardeşlerimizin kendilerine ızdırap edindikleri bir konu. Bu hanımlar için övülecek bir şey aslında ve gerçekten de takdir edilecek bir şey. Ama işin erkek boyutuna geldiğinizde vallahi erkekler için yerilecek bir şey. Ben de bir erkeğim, kendi adıma da bunu söylemek durumundayım. Ama biz Kur'an'a bakıyoruz. Kur'an Tahrim suresinin altıncı ayetinde elbette kadın erkek herkese hitap ederek söylüyor ama özellikle erkeklere söylüyor ve diyor ki ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlardan olan cehennem azabından koruyun. Bu ayet hepimizi sarsmalı, özellikle de babaları şöyle hop oturup hop kaldırmalı. Çünkü Kur'an kendinizi ve ehlinizi diyor. Aslında namaz meselesi, iman meselesi, çocuklarımızın namaz meselesi, eşlerimizin namaz meselesi hepimizin bu noktada derdi olmalı. Ama en fazla bu derdi erkekler olarak biz çekmeliyiz. Ama dediğim gibi üzülerek söylüyorum ki hanımlar bu noktada daha iyi bir durumdalar. Allah bizleri de bu noktada akıllarımızı en yakın zamanda başlarına alanlardan eylesin. Sorunun sahibinin kim olduğunu bilmediğim için ben kadın erkek iki taraf için de bazı şeyler söylemek durumundayım. Erkek olsun kadın olsun, eğer eşlerden bir tanesi namaz kılmıyorsa bu noktada ben kardeşlerime söyleyeceğim şey şudur. Eğer hanımlarımız namaz kılmıyorsa bizim Hazreti Ebu Bekir'den çok çok iyi dersler almamız lazım. Eğer kocalarımız namaz kılmıyorsa, biz hanımsak ve kocalarımız namaz kılmıyorsa biz o dersi Ümmü Hakim'den almamız lazım. Bakın bunları niçin söylüyorum biliyor musunuz? Şunun için söylüyorum. Bu dert sadece bizim derdimiz değil. Eşleriyle, çocuklarıyla, akrabalarıyla imtihan olanlar sadece biz değiliz. Yani on dört asır sonra gelen insanlar olarak biz değiliz. Bu dert sahabede de vardı. Bu dert peygamberlerde var. Çocuklarıyla en büyük imtihanı ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem çekti. Bunu bilirsek yani bu imtihanın ne kadar aslında kutsal bir imtihan olduğunu görürüz. Peygamber derdi çekiyoruz ya, sahabe derdi çekiyoruz. Var mı daha ötesi? Yani bunu bildiğinizde derdimi seviyorum deme noktasına gelebilir bir insan.
Niye özellikle sahabe içerisinden bu iki ismi verdim? Biraz bilenler bilirler ama bilmeyenler için söyleyelim. Hazreti Ebu Bekir mesela sahabenin dibacesi, besmelesi sayılır o güzel halkanın, biliyorsunuz. Ne kadar farklı bir değeri var Hazreti Ebu Bekir'in, hepimiz biliyoruz. Ama Hazreti Ebu Bekir kızları ilk günden Müslüman olan birisiydi biliyorsunuz. Ayşe annemiz onun küçük kızı, Esma anamız onun büyük kızı, daha sonra başka çocukları da olacak. Ama erkek çocukları Hazreti Ebu Bekir'in en büyük imtihanıydı. Ayşe anamızın annesi olan Ümmü Ruman ilk günlerde iman eden bir İslam hanımıydı. Ama Kuteyle, yani Esma'nın annesi olan hanımı iman etmedi. Ve iman etmediği gibi müşrik olarak hayatını uzun bir süre geçirmiş oldu. Hazreti Ebu Bekir böyle bir imtihanla karşı karşıya kaldı ve bu imtihanı sonunda kazandı. E gelin hanım tarafına meselenin kim var orada? Ümmü Hakim var. Ümmü Hakim kim? Ebu Cehil'in gelini, Ebu Cehil'in. Ebu Cehil'in oğlu İkrime'nin hanımı Ümmü Hakim. O kadın, o İslam kadını radıyallahu anha, binlerce selam olsun ona, kocasının imanı için çırpındı. Oradan oraya, oradan oraya nasıl bir mücadele verdi. Nasıl bir dert edindi onu kendisine ve işin neticesinde o dert ona İkrime gibi birisinin imanla buluşması adına bir mükafatı kazandırdı. Dolayısıyla benim güzel kardeşlerim, ister hanım ayağında ister erkek ayağında bu noktada imtihanı olanlara çok güzel örnekler var sahabenin dünyasından. Ama ben yine de somut olsun diye bazı şeyleri sizlere vermek istiyorum. Eşlerimiz diyelim ki namaz kılmıyorsa ne yapmalıyız? Birincisi, iman ve ibadet noktasında eşlerimizin zafiyetleri varsa, ki vardır. Çünkü namaz konusundaki gevşeklik aslında iman ve ibadet noktasındaki zafiyetlerle alakalı bir durumdur. Kesin hayatındaki bazı ihmaller, kusurlar, ön yargılardan dolayıdır. Olması gereken sevgi azığı ile bunları gidermektir. Sevginin açmayacağı bir kapı yok. Sevgi büyük bir anahtar aslında. O nice kilitleri açar. Dolayısıyla bu noktada eşlerimizde eğer böyle bir şey varsa, yani ister iman noktasında bir zafiyet, ister ibadet noktasında bu sevginin iyi bir anahtar olarak kullanılması gerekir. Bunun içinde çok şey söylenir ama yeri burası değil, bu kadarıyla iktifa edelim. İkincisi, bakın çok önemli bir noktaya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Sözü çok zayi etmemek, gerektiği kadar gerektiği yerde kullanmaktır.
Eğer bir kadın ya da bir erkek iki de bir eşine kalk namaz kıl, kalk namaz kıl, namaz kılmıyorsun işte bak falanca nasıl kılıyor sen kılmıyorsun, yaşından utanmıyorsun, başından utanmıyorsun, böyle sürekli sözü zayi ediyorsa bir müddet sonra o insanı günahıyla yüzleştirmez, günahıyla yüzsüzleştirir. E yüzsüzleşen adam da artık o sözden hiçbir şekilde etkilenmez. Dolayısıyla burada bu ikinci madde çok önemli. Sözü gerektiği kadar gerektiği yerde kullanma meselesi. Üçüncüsü, eşlerimizle bazen imanlarını takviye edecek kitaplar, sohbetler dinlemek, kitaplar okumak ve sohbetler dinlemek ve onların üzerinden de müzakereler yapmaktır. Bu çok sıklıkla olmayabilir çünkü bazı ailelerde bu tarz şeyler de ne yazık ki fazlaca olmuyor. Ama fırsatını kollayıp bu noktada bazı zeminler oluşturmak gerekiyor. Dördüncüsü, onların eşref saatlerini gözetlemek ve orada bir şeyleri gündem etmektir. Her insanın bir eşref saati vardır. Yani böyle alıcılarının biraz açıldığı bir zaman, böyle alıcılarının kapandığı bir zamanda söylemenizin hiçbir anlamı yok. Alıcılarının açıldığı bir zamanı gözlemleyip orada bazı şeyleri gündem etmektir burada söylenen. Beşincisi, onların yollarını, bakın yine çok önemli bir madde, namaz kılan dostlar, akrabalar ve arkadaşlarla kesiştirmektir. Eşiniz namaz kılmıyor ama bir komşunuz var, namazlarında çok iyi, eşinizi ona, o komşunuzla yolunu kesiştiriyorsunuz. Sizin bir arkadaşınız var, arkadaşınızın eşi güzel namazlarını kılıyor. Bu noktada dikkatli, eşinizi onunla tanıştırıyorsunuz. Bir gün işte o eşref saatini gözlemliyorsunuz, beraberce geliyorsunuz bir sohbete. Bir hoca efendiyi gidip ziyaret ediyorsunuz mesela. Bir şekilde bir fırsat kolluyorsunuz. İşte bu o birilerinin yolunu iyilerle kesiştirmek. Eğer bunu yapabilirsek bazen bizim veremediğimiz tesiri dışarıdan birisi verebilir ve o dışarıdan veren birisi daha farklı bir biçimde etki uyandırabilir. Altıncısı da bol bol dua etmek. Bütün bunları yaptık. Yine olmayabilir mi? E vallahi olmayabilir. Bu dünya öyle bir dünya ki benim güzel kardeşlerim, alemlere rahmet olarak gönderilen kutlu nebi bile amcası için ağlatan bir dünyadır. Eğer bu dünya böyle bir dünyaysa e bizi de ağlatacak ya. Bazen eşimizden dolayı ağlatacak, bazen çocuklarımızdan dolayı ağlatacak, bazen anne ve babalarımızdan dolayı ağlatacak, bazen akrabalarımızdan dolayı ağlatacak. Ama burada önemli olan, ben bir Müslüman olarak, inanmış bir insan olarak, bu işi kendime dert edinmiş birisi olarak bu ızdırabı çekeyim ve bu ızdırabın bana yüklediği sorumluluğu yerine getireyim. Gerisi benim işim değil. Kalpler Allah'ın elindedir. O evirir çevirir, o isteyene ve hak edene bunu nasip eder. Ben bunu yaptıktan sonra sorumluluğumu yerine getirmiş olurum. Eğer bunu da hakkıyla yaparsam Allah benim ızdırabımın boyutu nispetinde bu noktada bana bu rahmet kapılarını açar ve belki de o ızdırabın mükafatı olarak sevdiklerimizin yüreklerini imanla buluşturur. Duamız odur ki Allah bütün sevdiklerimizi iman yolunda, İslam yolunda, Kur'an yolunda, peygamber yolunda, sahabe yolunda buluştursun. Allah bizi sevdiklerimizle, sevdiklerimizi de bizimle imtihan etmesin. İmtihanı böyle olan kardeşlerimizin de imtihanlarını kolaylaştırsın.